Bugünlük dersler bitti. Eve geldin. Evdeki yepyeni su bardakları çok güzel. Peki kutusunu ne yaptın? Kağıdın ham maddesinin selüloz olduğunu biliyor muydun? Selülozun kaynağı ağaçlar, yani ormanlarımız. İşte bu yüzden kağıt ve karton ambalajlarını çöpe atmamalısın. Çünkü bir ton kağıdın geri dönüştürülmesine katkı sağlayarak tam on yedi tane ağacı kurtarabilirsin. Belediyenin araçları tüm ambalaj atıklarını toplayacak. Tesislerde türlerine göre ayrılacak. Sonra geri dönüşüm fabrikalarına gönderilecekler. Burada kağıt ve kartonlar küçük parçalara ayrılır. Kağıt hamuruna katılır ve bunlardan yeni kağıt ve karton ambalajlar yapılır. Böylece ormanlar korunur ve çevremizde tertemiz kalır. Unutmayalım. Kağıt ve karton ambalajları geri dönüşüm kutusuna atalım. Bu bilgiyi arkadaşlarımızla da paylaşalım. Yemyeşil bir gelecek senin elinde. CEVKO.